Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomda konum BCAA'lar, yani BCAA. BCAA'ler neden kullanılması lazım, neden önemli? Bunlar hakkında size kısacası biraz bilgi vermek istiyorum, önemli bilgiler. BCAA anlamı Branch Chain Amino Acid. Yani 3 tane amino asitten oluşur. Leucine, izoleucine ve valin. Bunların arkadaşlar birleşiminden, yani zincir şeklinde birleşir bunlar. Bunların üçü amino asit zinciridir. Ve essential amino asitlerdir arkadaşlar. Çok önemli. Essential, yani vücut tarafından üretilmiyor. Dış gıdalardan alması lazım. Genel, yani fazla şekilde bitkisel gıdalarda bulunmaktadır. Bir de no essential amino asitler vardır. Yani bunlar kendi vücut tarafından üretilendir. Bunlar ama essential, yani üretilmeyenlerdir. Evet arkadaşlar, bunlar protein sentezini yapan, özellikle leucine amino asidi, yani burada dediğimiz leucine bu protein sentezi, özellikle protein sentezini yapan ve bunlar arkadaşlar yani kastaki amino asidin %30'unu oluştururlar. Bu çok önemli. Yani başka mesela öbür normal amino asitlerdeki farkı ne bunların şimdi? Öbür amino asitlerdeki farkı, öbür normal amino asitler sindirildikten sonra karaciğere, bunlarsa depo, yani kaslarda depo olur. Kaslar, mesela antrenmana gidiyorsunuz, kaslarda depo olur. Antrenman yaptıktan sonra sizin kaslarınızı destekler. Ve arkadaşlar burada bir önemli konu daha var. En önemli daha konu bir daha var. Mesela antrenmanda stres hormonu. Stres hormonu ortaya çıkar bildiğimiz gibi, adı kortizol. Bu stres hormonudur. Sadece antrenmanın değil, yani normal hayatınızda stresliyseniz orada da çıkabilir ama genellikle antrenmanda yoruluyoruz ve zorlanıyoruz. Oradaki ortaya stres hormonu çıkıyor. İster istemez çıkıyor ve bu BCAA yani bunu bloke ediyor. Bunu bloke ediyor. Ve başka şekilde de mesela yağ yakımında da destekli, kas yapımında destekli, kasınızın erimemesi için koruyor. Ve arkadaşlar bir de regeneration time var burada. Bu da çok önemli. Yani dinlenme zamanı, antrenman yaptıktan sonra sizin kaslarınız nasıl yıpranıyorsa mesela arkadaşlar, kas yıpranmasında bunlar onu daha çok destekliyor. Yani regeneration time, yani dinlenme zamanınızı da hızlaştırıyor. Ve arkadaşlar aslında bilgiler bunlar. Yani en önemli olan aralarında kastaki amino asiti %30, yani %30 oluşturan, dediğim gibi %30 onu oluşturan ve kas sentezi yapan, yani bunlar çok önemli bir noktalar. Evet, şimdi nasıl alınması lazım? Ben size bunu nasıl öneririm? Hap şeklinde var bunlar, satılıyor. Hangi marka olursa olsun arkadaşlar alın, yani BCAA, BCAA'dir. Daha ne vardır mesela? Toz şeklinde de vardır. Nasıl öneririm size mesela? Antrenmandan önce veya sonra, yani günlük 5 ile 10 gram arası öneririm size. Fazlasını almayın arkadaşlar. Ve mesela diyelim Tozdan alıyorsanız yani protein shake'le karıştırın ve bunun için proteinle beraber karıştırılırsa daha etkisini görürsünüz. Yani çünkü bu BCAA'lerin normal proteine karıştırma etkisini arttırmış olur. Yani daha bir fazla etkisini görmüş olursunuz. Evet arkadaşlar, konu bu aslında BCAA hakkında buydu. Başka sorularınız varsa yorumlara atabilirsiniz ve siz BCAA kullandınız mı? BCAA'leri kullandınız mı? Nasıl bir fayda gördünüz? Nasıl bir sonuç gördünüz? Alttaki yorumlara da atın. Kullanan arkadaşlar veya kullanmayanlar da istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Dediğim gibi hep social medyadan isteyen herkes bizi takip et. Facebook olsun, Twitter olsun, Instagram olsun arkadaşlar. Takip edebilirsiniz. Ama hemen abone olmak isteyen direktmen YouTube'dan abone olabilir. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Shredded Brothers.